Arkadaşlar.
Yiğit abim Esma'ya doğum günü hediyesi almıştı bunu. Bana da bir tık olan <laughs> hediye etmişti. Şimdi onun tıpasını çıkarttım, içindekileri alıyorum.
İşte.
Aa, Esma koşma, yine fotoğraf çek.
<laughs> Başka şansı yok. Oha çok.
Benim mi çek? Merhaba.
İlk P R paketimizi açıyoruz.
Hediye.
Açın. Ölsem. Çök. O zaman aç.
Editlemesi zor olacak. Da kavgalı olduğum bir hanımefendi var.
<laughs> Ha. Şans meleğim nerelerde?
Allah'tan araba burada dursun böyle geç.
Girdiğimiz ilk mağazadan lipler aldık.
Benimki kasada arkadaşlar.
Neyse.
Bankamatiklerimiz yanımızda da.
Kız neşesi. Arkadaşlar her yerde labubu var. Sen de beni çek.
Her yerde labubu var. Beni mi çekiyorsun sen şu an?
Ben, sen beni çek. YouTuber olmanın zorlukları. Hem çekip hem alışveriş.
<laughs> Özürlü olunca.
Gerçekten.
Ay sıfır beş yok mu sende? Peki. Abibas.
Rahatlık abla. Anne, arkadaşlar eve gittiğimde aldığım şeylerin hepsini göstereceğim.
Abibas. Çok güzel çıkıyor.
Üşenmezsem. Üşenirsem maalesef.
Daha videoyu editleyeceğim eve gidip. Ne düşünüyorsun?
Anne.
Esma okullu oldu. Başladı dersler. Ya üstüne üstüne yürüme. Vuramıyorum da kafana. Bekledi kendine.
Taşop.
Ay oraya. Gülce. Gülce.
Kolye bana çok fena alerji yaptı. Baksana nasıl alerji. Gidiyor.
Yeter artık.
Bir kalite düşüşü yaşandı. Ablam bir şey beğendi arkadaşlar.
Popüler kültür kölesi olmaktan niye utanayım ki? <laughs> Yiğit abim geliyor aklıma. Arkadaşımla bak.
İyi kalacağız.
De.
Ben bundan aldım. Çok da güzel. Burayı da biplemek zorundayım.
Bu.
Lan dedi çünkü maalesef. Aa, ben bu elbiseden aldım. <laughs> Bir an aldım. Bir an ablamın düğünündeki her şeyler var. Yani ne gerek var Zara'ya.
Güzel şeyler var mı?
Bakın nereden aldığımı çok sormuşsunuz.
Ben de artık söyleme kararı aldım. Neyse.
Değil mi? Ne yapıyorlar?
Siz de Emirhan'ın abisi değil, babası gibisiniz.
Babasısınız.
Yani o kadar genç gözüküyorsunuz.
Gözüküyor, görüküyorsunuz.
Abisiyim zaten. Babası ben oluyorum. Ha ya. Biraz da kendimizi şımartalım dedik, H and M'e gidiyoruz. Evet.
Bayılacağım.
Neden? Çok sıcak.
Aa, şurada çekeceğim.
Sana alkış yok anca parmak şıklatması. Hayır, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Irmak ablamla bir ayrıldık.
Buldum kendime.
Ben de o kadar tatlı şeyler aldım ki bak tut. yüz elli liraya bir kupa buldum.
Bensiz. Bana niye almadın?
Dur abicim.
Bakayım neler aldım.
Bir tane kalem kutu aldım bir de. sekiz dokuz senedir kendimi iyi hissetmiyorum yazılı bu kupa.
Tam benlik de aslında. Güzel.
It's my life.
Bak bunu aldım Esma.
Arkadaşlar bakın.
Bunu aldım. Namaz kılıyormuş. Kafa. Bak İlkay anneciğim. Gördün kafama vurdu. Ben anne Esma kafama vuruyor. Sen de ona bağır.
Arkadaşlar çok bombastik şeyler aldım. Eve gidince göstereceğim.
Annem diyor ki çok güzel deri ceket aldı diyor. YouTube vlog çekiyorsa.
Bir tut bakayım şöyle.
Ya.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. I feel brave.
Aha kayıyor bak.
<laughs>
<laughs> Ay ben çok acıktım ya.
Çok kafa kızımdır. Arkadaşlar kalite farkını fark etmiş olabilirsiniz ama bunu yüzüme vurmayın.
Çay içeriz. Biz burger yemeye gidiyoruz burger.
Ben çok tokum.
Sen yiyecek arkadaşım.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Tam bir şey bir yerde. Bir şey hissedeceğim. Yok değil mi? Girerken gördüm ama.
Acaba ben İzmit'te miyim? Nereden bileyim?
<laughs> Balığın içinde.
Of ya. Ama çek çek çek.
Oy.
<laughs>
Arkadaşlar. Ünlü psikolojisi Part iki. Bakın herkes size bakıyor. Ama imza veremiyorsun herkese. Çünkü kalemim yok maalesef. Kalem alırsın.
Evet burger. <laughs>
Benden kaçmıyor öyle şeyler. YouTube vlogumun değerli sahibi.
Arkadaşlar annem
Adeta Boğaz Köprüsü'nde yürüyorum. <laughs>
nasıl açıldı senin depolama alanı?
Sildim video.
My God, oh my God.
İşte video uğruna ben bunları yapıyorum abicim. Köfteci Yusuf'a oturduk. Yaşa.
İyi yaşa. Bu akşamlar sırayla.
Hadi lütfen.
Yok, o çocuğun içinde de öyle bir şey var.
Yemek, yemek, yemek.
Şey Denizler, Denizler araba almış.
Ah. Neyse arkadaşlar, yemeği bekliyoruz. Ee, büyük ihtimalle arabada falan açarım. Bye. Gördüğünüz gibi paketlerini de yedik.
Arkadaşlar yemedik bu arada. Bana bir anda bir ama bir şey diyeceğim, dinlemiyorsunuz.
Ben yemedik. Bize bir geldi tokluk.
Bir anda bir hayvan geldi.
<laughs> Neden acaba?
Hayvan. Böyle bıraktım ben.
Biz de düşündük ki neden hayvan tadı gelebilir. Sonra aklımıza köfte yediğimiz geldi.
Ağzının içine zeytinyağı dökelim.
<laughs> Zeytinyağı da değil ki anasını.
Zeytinyağı.
Harbiden zeytin. <laughs> Cidden zeytin yani. Öz has zeytin var.
Murat abim geldi.
<laughs> Evet. Günün sonunda kim ödedi?
Herkes kendi.
Günah değil mi yani?
Değil. Osman abi.
Ne kadar saygılısın.
Babalar sözü.
O zaman nasıl sevdin yarim yarim. Arkadaşlar İzmit artık bizim yerimiz olduğu için.
İzmit'e iki gündür geldiğim için böyle
Ay cidden kusacağım bir daha, sakın öyleme.
kapımı da açtım.
<laughs>
Bir sevindim güldüm gülün evin yolunu arar gibi.
Bir sevindim güldüm, gülün
Anne.
Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim bu
Ben, sen, sen
gibi. Biraz tipin dağılmış gibi.
Sen değil tüken.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam.
Sayın bezmenler lütfen.
Ben sensiz olamam. Yana yana kül
Var
Oradan gönlümüz güzelleşsin. Seni bana yaratmış yaradan.
Arkadaşlar biz eve geldik.
Konuda da var. Burada bitiriyorum. Eve gittiğimde aldıklarımı gösteremeyeceğim. Editlemeye çalışacağım videoyu. I love you. I love you. Me too. Goodbye. See you. Hemen aldıklarımı gösteriyorum. Bir tane şöyle kalem kutu aldım. Okuldayım ve kalem kutu çok işe yarıyor. Kullanıyorum. Sonra şöyle kupa. Bu benim. Ama bir tane daha aldım. Çok güzel bir kupa. Bir tane daha aldım ama o hediye. Neyse. Sonra bir eşortman aldım. Şu şekilde. Sonra şöyle bir sivit. Ay. Şunu. Şöyle bir sivit. Ay ne yapıyorsun kedi? Hey. Köpek kafa okuyacağız. Dur. Çocuğum çekilir misin oğlum? Video çekiyorum. Sonra şöyle bir daha sivit. Bu kadar. I like. Bye.
I was a rich girl. Na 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 na.